Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün Minecraft'ta Master Builders oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Burada yanımda Berat ve Eren var. Yok, Eren gelemedi. Yanımda
Yo, buradayım ben. Ben buradayım.
Eren burada mısın? Ha, tamam. Eren var.
Hı hı, serverdayım. Ahmet, Eren, Berat.
Ahmet, Eren, tamam. Onlar var.
Yani
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tamam, ben adlarını söyleyemedim. Bu arada özür dilerim.
tamam.
Şimdi oyun başlıyor. 5 kişi kalmış.
Baran, seni burada üstüme alabilir miyim? Az önce almıştım.
Al.
Dur. Alamıyorsun.
Burada alamıyorsun sanırım. Şeyde lobilerde alabiliyorsun.
Oğlum benim İngilizcem yok ya.
Ben bulurum. Çeviri var. Google çeviri.
<laughs> Google çevir yani.
İngilizce'de bir şey yok ya. Ben çevirmeye çalışıyorum.
Ya ben genelde İngilizce ile alakam olmadığı için derste de sadece hocanın dediklerini yapıyorum.
Benim çok
Başka bir şey yapmıyorum.
benim ya 98 var.
Kit seçelim mi Eren? Ay şey Baran.
Ben bu yılda kit seçtim.
Ha dur dur dur, ben seçmeyi unuttum ya. Neyse.
Neyse tamam.
Boşver. Kit seçince ne oluyor lan? Hiçbir şey olmuyor.
Şimdi ben de bilmiyorum. Ayı çizeceğiz.
Hayır. Tamam o zaman ben
Ne yapacağız?
Ayı.
Hayır. Ben kutubu çizeceğim.
Ayı mı?
Abi Eren senin skin aynısı.
Hayda.
Aynen. Benim skinim zaten ayı.
Oğlum ayıyı nasıl yapabiliyorum lan?
Ben kendimi yapacağım.
Bence herkes birbirine iyi şey verirse güzel olur. Çünkü
Evet.
Tamam o zaman herkes kendine iyi versin, tamam.
Ayakları siyah yapın.
tamam.
Kahverengi alın. Tamam alın.
Evet, ben kahverengi aldım.
Al, bir dakika.
Siyah yapmayacağım ayı.
Baran bu arada senin build'in nasıl?
Bu elden iyi.
İzlemedim hiç bu ilk videolarını.
Ya izledim de tabii ben giremiyorum. Yani bilmiyorum hangi serverda olduğunu da. Sadece CubeCraft, Mineplex ve CraftRise'ı biliyorum.
Ayaklarından başlayayım mı? Dur şöyle yapalım.
Şöyle arkadaşlar, ben hemen yapıyorum. Ben ayının ayakları, vücudu bitti benim.
Yoo.
Ben ayaklarını yapıyorum.
Yuh deme sen.
Oğlum ben daha ayaklarını yapıyorum. Dur bacakları yapayım bitsin ya, boşver.
Baran sen hızlı.
Zaman yok.
Ben küçük bir şey yapıyorum. Bir tane de siyah yapacağım.
Şöyle.
Ben bozayı yapıyorum.
Ben de. Ya ben peluş ayı yapıyorum. Peluş.
Ama iyi fikir. Yani ben hiç düşünmedim.
Oturan bir ayı yapıyorum ben. Oturan.
Ben de öyle yapıyorum.
Ben de oturan yapıyorum. Ben de oturan yapıyorum.
Dur. Şöyle.
Ya
Şöyle. Vay ya. 3 dakika ne ya?
Şöyle ben ayının sırtını yapıyorum şu anda.
Ben de.
Ben Baran'ın videolarını izledim. Bayağı şey, bir tane Master Builders çekmiştim. Onda ben
Evet.
Şu Recep İvedik modu komikti ama.
aynen. Bir de Tarım Mod'dan izledim.
Benimki
Bir dakika ben geliyorum.
Ama Recep İvedik modunda habire şey vardı. Polisler kovalıyor.
Yani Recep böyle yani, ne yapalım?
Aynen.
<laughs>
Haydi, haydi yetiştirebilirim. Vay 2 dakikada bir ay yaparsam bana helal olsun.
Benimki goleme benzedi biraz. Ağaç golem.
Oğlum ben yapamayacağım ya. Şu kollarını yapayım da kafa kolay. Hayır. Yapma ya, yapma ya. Kaç kere gitmişim? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hayır.
Video çok sessiz oldu Baran.
Evet, çok sessiz oldum.
Aynen ha, azıcık konuş.
Neyse ben bitirdim sayılır.
Ben de gövdeyi yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam Allah'a emanet.
Ben yaptım vallahi, her şeyi yaptım. Bitirdim ben.
Dur bakayım daha gözleri yapabilecek miyim? Daha o da var. Dur, gözleri de şöyle yapsak. Tamam oluyor.
Şöyle bir şey mi yapsam ki?
Benim yetişmeyecek ya. Çok iyi gidiyordu da.
Hayır, benimki yetişmeli. Dur bakayım yapabildiğim kadar. Şu gövdeyi yapsam başka bir şey istemiyorum.
Şey, bu arada yeri değiştirmeyin. Yeri değiştirince böyle yer kayboluyor. Öyle bir şey var bunun. Yani ben hani videomda görmüşsünüzdür sanırım. Bir tane videomda yapmıştım. Böyle yer hiç olmamış yani. Böyle değildi bu. Bembeyaz.
Şuradan böyle yukarı alacağız.
30 saniye kaldı. Bitti mi sizin?
Benim bitmedi.
Benim az kaldı.
Kafasını yapamadım.
30 saniyede yani şu gövde kısmı halledersem harika olacak. Şöyle yaptık mı?
Tamam, bitiyor.
Hızlı hızlı.
Bitiyor sonra ben kuyruğunu da yaptım, bitirdim.
Hızlı hızlı. Ya yaptım böyle bir şey.
4, 3, 2, 1, tamam bitti.
Şurayı dolduramadım, dolduramadım. Abi ortası boş kaldı. Çok iğrenç.
Benimki kötü oldu.
Bu kimin?
Benim.
Benim o.
Tamam, ben çok iyi veriyorum.
Senin mi?
Alsın benim.
Gözündeyim.
En iyisi ben veririm.
Abi şu boş bıraktığım yer çok kötü oldu.
Yo, bence güzel olmuş ya.
Aşağıda küfür yazıyorlar bir de var ya. Tövbe tövbe.
Ben görmüyorum, ben kapattım.
Tövbe tövbe.
Bu benim,
Türkçe
Ben de
bu benim,
değil de
kapatacağım.
bu benim.
İngilizce. Oo, güzel yapmış.
Çüş.
Güzel olmuş.
Alsın ver, alsın ver, alsın.
Senin mi?
Aynen. Herkes alsın veriyor. Ya şey, tanıdığımız herkes alsın veriyor.
İnşallah vermişimdir oğlum.
Çok güzel yapmış.
Oyun çok basıyor.
Aynen bayağı güzel.
Nasıl? Benimki kötü oldu.
Bakayım.
Bu kimin?
Bu kimi?
Kimsenin.
En kötü. Kitap verin ve oyna altısı.
Bu senin mi?
Yok yok. Bence herkese hakkıyla verelim.
Bu kimin lan?
Bu kimin, bu kimin, bu kimin?
Benim için mi? Benim değil bu.
Ben bleeding verdim.
Benimki beyaz bu.
Ahmet'in mi?
Evet, bu benim. En iyisini verin.
Tamam ben...
İnsana verdim.
Ama çok güzel olmuş ha valla.
Bu,
Nerede kötü olmuş?
<laughs> Böyle bakıyor ya. İyi.
bu kimin, bu kimin?
Benim bu.
Magi Bani Bani.
Benim beyaz. Beyaz benim.
Bakayım.
Tamam, alsın verdim.
<laughs> Ördeğe benzemiş bu biraz.
Bazıları report verdi ha. Report yaptı bazıları.
Ben meh verdim.
Dur ben çankları düşüreceğim.
Ben bir şey vermiyorum vallahi, hiç puan almasınlar. Hem iyi hem kötü yani.
Yerlerine kötü verin.
Siz
Aha.
Beyazı kötü.
hangisini oynuyorsunuz? 10-11 falan.
Bomboş. Bu bomboş olmuş ya.
Kim? Bu kimin?
Aynen bunu ben report.
Pantolon yapmış, pantolon.
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs>
Dükkanını kapatmamış.
Ha bu benim.
Tövbe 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 tövbe.
Güzel, çok güzel yapmışsın. Kulaklarını.
Yapacaktım da zaman yetmedi. Yanlış şeyle yaptım bir de kulaklarını.
Evet, ama çok zaman var ya.
Pembeş kulaklı mı?
Çok az zaman veriyorlar.
Pembeş kulaklı seninki.
Aa, alsın veren var bana. Bana bir alsın ver.
Ben işte. Önündeki bendim.
Ben. Bu ne?
Bunu tam tamamlayamamış.
Yavru
Bu kimin?
Kimsenin değil,
bu kapı.
Ama yani arkadan da görüyor ha bu.
herkesin birlikte.
<laughs> Hem önden hem de arkadan görüyor.
Bu ne lan?
Bu ne içine girmiş.
Kediye benziyor. Kediye benzemiş.
Şey yapmış.
Ama bu Baran'ınki güzeldi.
Baran gösterme burayı.
Efendim.
Gösterme burayı.
Niye ki bu ne ki?
Ne oluyor? Ya aşağı inme, aşağı inme. Aşağı inme sakın.
Abi çok güzel olmuş valla.
O süper.
Ben it's okay vereceğim ben buna.
Çok iyi verme, kazanamazsın.
Ya bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Aynen.
Bence kazanamazsın.
Ha, herkese hakkıyla verelim bence.
Ben iyi veriyorum.
Uğraşmış ama ayıya benzememiş.
Evet, ben meh diyeceğim.
İyi ver.
Aynen. It's okay dedim ben.
Ben meh verdim.
Çünkü içini doldurmuş bakarsanız.
Kazanan...
Oo, Baran kazandı.
Ha, ben kazandım.
Oo, Baran kazandı.
Ben kazandım.
Çok iyi.
Üçüncü olmuşum ben de.
Ben çok kötüyüm.
Aynen bana.
<laughs> 79 olmuş.
Dostum hele tebrik.
Baran, aynen, tebrik ederiz Baran.
Tebrik ederim. Hepinizi tebrik ederim.
Video çok iyi.
Vallahi çok güzeldi video.
Tamam, ben kapatıyorum.
Aynen.
Görüşürüz.
Dörtler.
Hadi bay bay.
Tamam. Ben o zaman videoyu burada bitireyim.
Aynen.
Size de teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Önemli.
Tamam. Bugün çok güzel bir tane video oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.